Herkese merhabalar. Yeni nesil online eğitim ve koçluk platformunu tanımaya hazır mısın? Bu platformun içerisinde paketlerimiz mevcut ve bu paketleri satın alabilmen için öncelikle üye olman gerekiyor. Hemen hızlıca paketleri tanıyalım. Online koçluk paketleri, koçluk yazılım paketleri, deneme paketleri. Daha önceki videolarımızda bunların içeriğini teker teker anlatmıştık. Ama dediğim gibi bunu satın alabilmek için yapman gereken ilk şart satın alma tuşuna basıyorsun. Evet, burada seni üyeliğe yönlendiriyor. İlk başta yapman gereken şey üye formunu doldurmak. Yeni kayıt formu diyorsunuz. Buradaki bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Neden TC istediğimizde burada söylüyoruz. Bunlar tamamen güvence altındadır. Hiç merak etmeyin. Bunu tamamladıktan sonra yapacağınız şey artık paketler kısmına gelerek gönül rahatlığıyla bunları satın alabilirsiniz. Sanal postumuz, entegrasyonumuz vardır. Bununla birlikte havale ve EFT'de yapabilirsiniz. Bir de bu işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu paketlerden birini satın aldıktan sonra online öğrenci koçluğu ve eğitim yazılımı sizlere ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Aynı kullanıcı adın ve şifrenle burada EduMy yazılımına giriş diyorsun. Hemen seni yeni bir panel karşılıyor. Daha önce web sitesine kaydolduğun e-posta ve şifreni burada giriyorsun ve EduMy Koçluk yazılımına giriş yapabiliyorsun. Hadi fikoç.com.tr'ye.